Herkese programımızın yeni bölümünden merhabalar. Bugün transfer gündemi yoğun. Biraz transfer gündemini konuşacağız. Gelenlerle gidenlerle ilgili birçok haber var basında. Karışık bir gündem var. Senin de takdir edeceğin üzere. Hoş geldin tekrardan.
Hoş bulduk.
Direkt zaman kaybetmeden o zaman başlayalım diyorum. Ben Borini ile başlamak istiyorum. Borini iddiaları çok yoğun. Dün A Spor'da da Süleyman Hurma bir yayına katıldı biliyorsun. Borini'nin transferiyle ilgili Fenerbahçe aslında o bölgede Rossi'yi kullanmaya çalışıyor. Hocanın da düşündüğü isim Rossi, aklında olan isim Rossi sol kanatta. Çünkü kendisinden golcü olarak faydalanmak istiyor hoca. Yani bir golcü profilinde gördüğü için keza biz yani her ne kadar biz görmesek de o kadar Rossi'yi. Borini ile ilgili bazı iddialar var. 31 yaşında futbolcu. Geçmişini zaten biliyoruz. Ben kısaca aldığım notlardan böyle geçmişiyle ilgili bazı bilgiler vereyim. Çok genç yaşlarda Chelsea'de oynuyor. Chelsea, Milan, yani Chelsea, Sunderland, Milan, Roma, başka bakıyorum Liverpool gibi geçmişi var. Gibi takımlarda oynamış. 2012 yılında da top seviyeye ulaşmış Liverpool'da. Daha sonrasında tekrardan işte bir İtalya macerası var. Süleyman Hurma dünkü yaptığı açıklamada bir kulüple görüştüğünü söyledi. Karagümrük'ün Borini transferi için. Daha doğrusu bir kulübün bir resmi teklifi olduğunu söyledi. Fakat ben edindiğim, yani bazı kaynaklardan edindiğim bilgilere göre Fenerbahçe'de ilgileniyor. En azından bir fiyat sorma açısından, bir ilk temas açısından. Beşiktaş esas devrede deniyordu dün haberlerde. Sen de rastlamışsındır.
Ben evet hatta Şenol Güneş'in birebir görüştüğünü duyduk. Daha doğrusu duydum.
Hı hı. Hı hı. Oyuncuyla mı kulüple mi?
Yok, oyuncuyla.
Tabii oyuncuyla. Hı hı.
Oyuncuyla. Bazı kaynaklar söylüyor zaten Beşiktaş'ın da devrede olduğunu.
Yani kulübün içinden belki hani başka bir içeriden bir adam vasıtasıyla olabilir mi diye düşündüm. Özür dilerim, devam et lütfen. <clears throat> Şenol Güneş görüştü dedin.
Hmm. Evet.
Yani oyuncunun doğrudan hoca tarafından istenmesi de onun için bir artıdır. Fakat eminim ki tıpkı Samet'le olduğu gibi Jesus da hani bu kadar istiyorsa eğer sol açık mevkisinde bu oyuncuyu istiyorsa bir görüşme gerçekleştirecektir diye düşünüyorum.
Tabii.
Doğrudan hocaların görüşmesi çünkü daha etkili oluyor. Fenerbahçe'nin şu andaki ilerideki bölgedeki transferleri için Pedro'nun durumu önemli diye düşünüyorum ben. Pedro'nun geliş durumuna göre hani King'in bazen sola çekilmesi ya da Rossi'nin solda oynaması gibi alternatifler değerlendirilebilir. Burada belirleyici olan ilk önce dediğim gibi Rossi'nin performansı, yani sol açık bölgesi için konuşuyorum. Daha sonrasında Pedro'nun durumu. İstatistiksel olarak oyuncunun şu andaki performansına baktığımız zaman sezon içindeki 18 maçta 19 gol katkısı var. Yani asist ve gol olarak 12 gol, 7 asist. Golcü bir oyuncu, golcü bir kanat. Fenerbahçe'nin de bu sene Avrupa kulvarında da gittiğini düşünürsek Yani rotasyonlu bir kadroya ihtiyacı var. Dolayısıyla Borini burada düşünülebilir. Fakat bazı yabancılardan da çıkmak gerekiyor bu durumda. Kimlerden çıkılabilir? Hani herhangi bir iddia senin kulağına gelen, hani Osayi ile ilgili bir şey duymuştuk. Crystal Palace iddiasını duymuştuk. Onun dışında şu anda Valencia ile ilgili sanırım bir Barcelona haberi var. Kısaca değinebiliriz. Hani ben devam edeceğim tekrardan ama
Ben söyleyeyim Valencia ile ilgili o zaman.
hı.
Biliyorsun Valencia ile ilgili konuşulanlar Barcelona'nın ilgilendiğine dair haberler dönüyor ortada.
Muhtemelen yedek olacaktır orada. Hani yedek transferi olarak düşünülüyor olabilir.
Yani yedek transfer olarak aynen ben sana katılıyorum, düşünüyor olabilir. Çünkü biliyorsun o bölgede Lewandowski var.
Hı hı.
Lewandowski biliyorsun sakatlandığı zaman, örnek vereyim mesela Bayern Münih'in kalecisi biliyorsun sakatlandı.
Hı hı hı.
Yerine hemen bir takviye yapıldı.
Evet.
Ona benzer bir takviye yapabileceklerini düşünüyorum yani Valencia'yı alıp.
Hı hı.
Bir de Valencia ile ilgili şöyle bir de haber var. Arap Yarımadası'ndan.
Ciddi teklifler var kendisine.
Biliyorsun Cristiano Ronaldo'nun takımı da talip.
Öyle mi?
Talip olduğunu söyleyeyim.
Al Nassr.
Söyleyeyim. Talip olduğunu söyleyeyim.
Hı hı.
El Nasır. Ama Barcelona'da 7-8 milyon euroluk bir teklifi var.
Dünya Kupası performansı bunda bence yani ligdeki durumu zaten etkili olabilir. Hani Türkiye pazarına hakim Arap Yarımadası. Fakat Dünya Kupası'nda da bir kendisini gösterdi Valencia.
Aynen. Aynen. Yani Valencia'nın da kafasının o yüzden biraz karışık olduğunu söyleyebiliriz.
Yaşı da var. Hani sağlam bir sözleşme isteyecektir o da.
Şimdi sen Valencia'nın yerinde olsan Barcelona'ya mı gitmek istersin? Şimdi Barcelona bilmiyorum. Maaşı az önerebilir.
Evet.
Yoksa Cristiano Ronaldo'nun takımına mı gitmek istersin?
Yani burada dediğim gibi belirleyici faktör hani oyuncunun kariyerini hangi kulübe eklemek istediği ya da parasal olarak nasıl düşündüğü.
Parasal olarak söylüyorum ben de zaten.
Parası olarak tabii ki Arap Yarımadası çok daha ciddi teklifler verecektir.
Ama ben de şöyle bir şey düşünüyorum. Yani ben Valencia'nın yerinde olsaydım Barcelona'ya giderdim. Yani şöyle giderdim. Burada yedek oturmak bile yani
Yani 33 yaşında olduğunu varsayarsak hani Barcelona'da 2 sene 3 sene oynasa 36 yine gider Arap Yarımadası'na daha sonra.
gider.
İyi oynarsa tabii.
Ama Barcelona'da yani Barcelona yani önemli bir kulüp.
Evet.
Yani orada oranın havasını da solumak onun açısından iyi olabilir diye düşünüyorum ben.
Doğru söylüyorsun. Yani Valencia ile ilgili şu anda birçok haber sitesinde hani bu tarz haberlere ben de rastladım. Fakat daha da teyit etmemiz gerekiyor. Önümüzdeki günlerde biraz daha netleşir diye düşünüyorum.
Aynen. Ya bunlar dedikodu sadece yani konuşulanlar biz de izleyenlerimize aktarıyoruz.
Hı hı. Oosterwolde ile ilgili senin söyleyeceklerin vardı. Bonservis bedeliyle ilgili. Onun dışında oyuncunun sanırım sosyal medyadan bir takip durumu var. Fenerbahçe'yi takip etmiş.
O konuyla ilgili ne söylersin? Oosterwolde sol bek için düşünülüyor.
Oyuncuyla büyük büyük ölçüde anlaşıldı.
Ölçüde anlaşıldı diye duyduk. Hoca da çok istiyor. Yaşı kaçtı?
Yaşı 21, biliyorsun 21 yaş altı kuralı var. Federasyonun kontenjanı var. Fenerbahçe'de o kontenjanı kullanarak
Hı. Yabancı sayısında bir avantaj sağlıyor değil mi?
Fenerbahçe'de bu kuralı kullanarak kendisine talip oldu.
Hı hı.
8,5 milyon eurolarda anlaşıldığı söyleniyor.
Hı hı.
Biliyorsun zaten oyuncu da Instagram hesabında Fenerbahçe takip aldı. Yani bu saatten sonra ben geri dönüş olacağını zannetmiyorum.
Olacak gibi duruyor. Çünkü sol bek mevkinin gerçekten çok acil bir ihtiyacı var. Alioski'nin çok kötü bir performansı var. Orada Lincoln'u deniyor hoca. Yani ne kadar bu kadar.
Bir de sözünü bölüyorum, bir de şöyle bir şey var.
Hı hı. Tabii.
Biliyorsun Galatasaray da sol bek arıyor. Bir ara medyada Oosterwolde Galatasaray'da yazıldı.
Hı hı.
Yani belki de bilmiyorum, fiyat acaba bu yüzden de yükselmiş olabilir mi? Biliyorsun Galatasaray bazı oyuncularda teklifler, onların da sol bekinde bir sıkıntı var. Onların da gündeminde Alex Telles geçiyor.
Teles. Hı.
Ama bilmiyorum yani. Ama şunu biliyorum, şundan eminim, Fenerbahçe oyuncuya yakın. Onu biliyorum.
Artık zaten hani takip durumu da varsa, durup dururken İtalya'nın 2. ligindeki bir oyuncu Fenerbahçe'yi takip ediyorsa bu iş bitmiştir.
Ediyorsa tabii. Tabii bitmiştir.
Hayırlı olsun bence diyelim.
Hayırlı uğurlu olsun dememiz gerekiyor.
Dememiz gerekiyor. Çünkü artık bitmiş iş diyelim. Oosterwolde iddiasını konuştuktan sonra ben dün internette bazı haber sitelerinde yine araştırırken ilginç bir iddia gördüm Polonya'dan. Polonya basını kaynaklı. Lukasz Lakomy ismi. Kendisi Zagłębie Lubin ismi, telaffuzları da çok zor bir dildir lehçe. Zagłębie Lubin takımında oynuyor. Bu sezon 17 maça çıktı. Bir gol bir asistlik performansı var. Ön libero mevkisinde oynuyor. 1.81 boyunda. Polonya basınına göre oyuncu Fenerbahçe oyuncu ile ilgileniyor şu anda. Şu anda o mevkide Arao var. Fakat bu meblağlarda bulunmuş bir oyuncu. Yani çünkü oyuncuyu iyi yaşta almak da önemli. İyi performansındayken ucuzken almak da önemli. Öyle bir iddia var. Yeni Krychowiak olarak değerlendiriliyor Polonya basınına göre. Habere göre oyuncuyla anlaşıldı. Fenerbahçe kulübü anlaştı. Kulüple bazı parasal konularda detaylar konuşuluyor şu anda. 2026 yılına kadar da bir sözleşme imzalanması bekleniyor oyuncuyla. Bonservis bedeli olarak kulübün yani 2-2,5 civarında bir isteği vardı ilk başta. Fakat şu anda taraflar biraz daha orta yolda buluşur gibi 1.4-1.6 civarında bir meblağa anlaşacaklar gibi gözüküyor. Ben de önümüzdeki sezon için bir avantaj olabileceğini düşünüyorum.
Fakat bununla beraber orta sahada olan diğer oyuncularla ilgili, yani şu anda kadrodan Fenerbahçe'nin çıkarmayı düşündüğü Zajc'le ilgili de bazı iddialar var. Hani o bölgeye de bu oyuncu, çünkü 10 libero oynamasına rağmen ofansif yönü de iyi bir oyuncu.
Şimdi
O anlamda oraya da düşünülebilir. Çünkü yabancı sınırı var.
aynen o bölgede dediğin gibi yabancı sınırı var.
Yani takımda bir yabancı, genel bir kural var tabii ki.
Orada bir bolu
Yani o bölgeye has bir şey değil ama o bölgede de bir şişkinlik var açıkçası. Çünkü İsmail oynamıyor yerli.
evet.
Mert Hakan oynamıyor. Orta saha bölgesinden bahsediyorum. O açıdan orada bir temizlik olacak gibi geliyor bana.
Yani İrfan Can da o bölgenin oyuncusu ama bazen kanatta oynuyor. Ama orijinal yerine baktığımız zaman Başakşehir'de orta sahada da kullanıldı.
Genelde kanatta oynuyor.
10 numara gibi.
Evet, işte o zaman pas oyunu oynadığı için hani Abdullah Avcı döneminde işte Mahmut'la beraber iyi bir ikili oluşturuyorlardı ama şu anda durum değişti. Biraz sağ kanatta oynuyor İrfan Can Kahveci.
Ama orta sahada lafını bölüyorum.
Onun hı.
Orta sahaya da baktığımız zaman yani aynen senin de dediğin gibi bir bolluk var. Arda Güler, Arao, Crespo,
Yani Arda sağ kanatta oynuyor daha çok ama göbek olarak baktığımız zaman İsmail, Mert Hakan, Zayt, Crespo.
aynen. Mert Hakan İsmail bayağı bir bolluk var da 5-6 tane adam var orada. Yani bunlardan en az 3 kişiyi tutacaksın ve diğer geri kalanları elemen gerekiyor.
Crespo'nun performansında bir düşüklük var. Şu anda orada hoca ikinci yarılarda da onu denemiyor. O yüzden hani Lakomy ismi uzun vadede düşünülebilir fakat ligin ikinci yarısında da Avrupa kulvarı da düşünüldüğünde önümüzdeki sezona bırakılmayacak bir tercih de olabilir diye düşünüyorum.
Ya da, ya da yönetim böyle mi düşünüyor? Ben bu oyuncuyu alayım hem yatırım olarak sezon ha, yaşı da genç.
Yaşı da genç, parlatayım.
Sezon sonuna kadar elindeki kadroyla devam edeyim.
Hı hı.
Onu bonservisini aldıktan sonra onu bonservisini alayım. Kadroma katayım.
Evet.
Sezon bitiminde de bazı oyuncularla yolları ayırırken kadroyu yeniden şekillendirirken yeni oyuncuları da kadroya monte etmeyi düşünüyor olabilir yönetim.
Oyuncu, evet aynen katılıyorum ben de sana. Oyuncu 2022 2 Haziran 2022 tarihinde şu anda önümdeki notlardan bakıyorum.
Hı hı.
U21 takımında, yani milli oyuncu aynı zamanda, muhtemelen ilerleyen zamanlarda A milli takıma da çağrılacaktır diyelim. Orta saha ile ilgili bunu konuşabiliriz. Yani bir şişkinlik var. Burada oyuncuların eliminasyon sisteminin iyi yapılması lazım. İyi oyuncuların takımda kalıp daha yetersiz oyuncularla vedalaşılması lazım diye düşünüyorum. Geçen gün de belirttik, İsmail'le bir sözleşme imzalandı. Burada biraz yabancıdan çıkılmak isteniyor sanırım. Bakalım göreceğiz yani Zajc'la yollar ayrılacak mı? Crespo'nun durumu ne olacak?
Ya biliyorsunuz Zajc da Beşiktaş'ta temas halinde.
Evet. Trabzonspor'da aynı şekilde iddialar vardı.
Trabzonspor'da yani bilmiyorum Fenerbahçe nasıl bir yol haritası izleyecek. Ama göreceğiz.
Aynen yani.
Ya büyük ihtimal yani bilmiyorum ama oyuncu gidecekmiş gibi duruyor.
Öyle mi diyorsun?
Öyle diyorum çünkü yani bir taraftan da bu transferlerin yapılması için yabancı kontenjanında yer açılması lazım.
Yer açılması lazım.
Öyle.
Tamam, bu konuyu da konuştuk. Senin onun dışında eklemek istediğin kaleci konusunda bir Peña ile ilgili bir durum. Inaki Peña ismini geçirmiştin, söylemiştin ama o durumda bir gelişme var mı?
Hı hı.
Herhangi bir takımın bir tasarrufu var mı? Ya da oyuncu ile ilgili ciddi bir şey varsa hani genel bilgileri de verebilirsin. Eğer notların arasında varsa.
Fenerbahçe'nin bir ilgisi olduğu söyleniyor.
Hı hı.
Ben o konu aynen ben o konu üzerinden gideyim.
Kaleci arayışı var Fenerbahçe'nin.
Fenerbahçe'nin bir ilgisi var. Oyuncu biliyorsun ki altyapı geçmişi Alicante'de başladı.
Hı hı.
2004 ve 2009 yılları arasında. Sonra aynen.
İlk futbola başladığı yıllar, evet.
Ondan sonra Villarreal 2009-2012.
Hı hı.
En sonunda da Barcelona 2012-2018.
Şu anda da A takımda yedek kaleci bildiğim kadarıyla.
A takımda da yedek kaleci. Biliyorsun Barcelona'nın 2018'de B takımında 63 maçta oynadı.
Hı hı.
Ondan sonra U16, U17, U18 geçmişleri de var.
Hı hı.
Geçmişte oynadığı.
Biz kendisini daha çok Galatasaray'a olan transferinden tanıyoruz.
Tabii.
Barcelona karşılaşmalarında da yani kendi kulübüne karşı kiralık olarak forma giydi, Galatasaray'da oynadı.
Ve Galatasaray'da da biliyorsun Şampiyonlar Ligi'nde iyi işlere imza attı.
Hı hı. UEFA'da.
Ya kumaşı iyi. Ben UEFA Kupası'nda kumaşı gerçekten iyi.
UEFA Kupası'nda, evet. Hı hı.
Çünkü ben Barcelona'yı anlıyorum. Yani oyuncuyu neden hep kiraya verdiğini, hala da bir oyuncudan bir beklentisi var.
Hı hı.
Şu anda eğer bonservisiyle almaya kalksan kaleciyi, Peña'yı yani 15 milyon eurolardan kapı açılır diye düşünüyorum.
Hı hı. İyi bir kaleci. Peña'nın da ben alternatifler arasında olduğunu düşünüyorum. Bunun dışında Livakovic ve Keylor Navas isimleri var. İstiyorsan ben de oraya biraz değineyim.
Hı hı.
Keylor Navas'la görüşmeler şu anda hani Altay'ın durumuna bağlı olarak tekrardan yapılabilir, temasa geçilebilir. Livakovic için de Dinamo Zagreb kulübü özellikle Dünya Kupası'ndan sonra değerinin arttığını düşünüyor ki normal bir şey. Birçok maçta penaltılarda gördük kendisini. 10 milyon euroluk gibi bir bonservis bedeli isteniyor. 27 yaşındaki kaleciyle ilgili. Ben Altay'ın takımda kalmasını fakat kendisiyle yarışa girebilecek bir kalecinin varlığında onun da performansının artmasını gerektiğini düşünüyorum. Yani üçüncü kaleci olarak da Ertuğrul kalabilir. İrfan Can'la yollar ayrılmalı bence. Çünkü geçen maçta da izledim. Pek güven vermiyor. O kafa golünden sonra ben Rizespor maçında izlediğim kadarıyla. Bunları söyleyebilirim. Onun dışında kaleci durumunda başka hani Sirigu durumu vardı normalde.
Var. Evet.
Sirigu durumu vardı fakat dün açıklama yapıldı ki Fiorentina ile anlaştı. Fiorentina'ya katıldı Sirigu. Dolayısıyla bu seçeneklerde tekrardan işte Peña, Livakovic, Keylor Navas isimleri şu anda gündemde kaleci olarak, yani kaleci mevkiyle ilgili konuşursak.
Hı hı. Bir de şöyle bir şey var. Lafını kesiyorum.
Hı hı.
Biliyorsun yöneticimiz Selahattin Baki'nin bir konuşması vardı.
Hı hı.
Kendisi diyordu basında söylenenlere pek fazla kulak asmayın. Fenerbahçe'de her şey yolunda.
Hı hı.
Altay Bayındır, yani Altay Bayındır'la ilgili korkulacak bir şey yok.
Hı hı.
Şu anda yani görüşmelerimiz yapılıyor oyuncularla. Kesinlikle kulübe başka bir adamı gönderdi, menajerinin yerine gönderilmiş gibi haberler yapıldı biliyorsun ki. Ya bunlara kulak asmayın falan denildi. Ya bunlar gerçek dışı. Yani ben de düşünüyorum. Bence Altay'la sezon sonuna kadar devam edecekler. Sezon sonunda masaya da oturup düşünecekler yani. Bakacaklar.
Evet, yani burada bence kulübün durumu da şu anda etkili olacak.
Yani haberler şöyle
Hocanın da verdiği raporlar dikkate alınacaktır mutlaka.
aynen. Şöyle söyleyeyim haber aynen.
Ama şu anda elimizdeki mevcutlarda en iyi kaleci Altay. Ama bence Altay'la biraz şapkasının önüne koyup düşünmeli kendisinin performansını.
Düşünmeli aynen. Yani haber aynen.
Kulüp de düşünmeli aynı şekilde.
Aynen.
Bakalım. Göreceğiz diyelim.
Haberler asılsız zaten. Yani çok çok köpürtülüyor yani.
Evet.
Bilmiyorum Fenerbahçe'yi karıştırmak mı istiyorlar dışarıdan? Yani
Aynen yani o tarz konular zaten hani sürekli konuşuluyor. İşte başkanın açıklamaları, artık biz yorulduk bu tarz şeylerde. Biraz saha içinde kalmak istediğimiz için özellikle bu programı çekmek istedik. Yoğun bir transfer gündemi var.
hı hı.
Diyelim gelişmeler oldukça tekrardan biz haberlerimizi yapacağız.
Bir de
Onu istiyorsan Ferdi Kadıoğlu şeyini gösteriyorsun bana.
Ferdi Kadıoğlu evet.
Ferdi ile ilgili de bazı görüşmeler var. Fakat biraz daha zaman geçmesini bekleyelim bence. Biraz daha ciddileşmesini bekleyelim.
Hı hı.
Bir Dortmund iddiaları var. Önümüzdeki programlarda bunları da konuşacağız.
Var var.
Diyelim. Çok teşekkür ederim. Önümüzdeki programda tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.
Hoşça kalın.